Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi, da, e, Kanalizasyon Dairesi Başkanlığı'na ait Manisa ili Şehzadeler İlçesi SPİLKENT e, Kanalizasyon Kolektör Hattı ve muhtelif mahallelerde yatay delgi ile bağlantı hattı yapım işi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi gereği açık ihale usulüyle yapılacaktır. Yaklaşık maliyeti açıyorum. İşimizin yaklaşık maliyeti dokuz milyon beş yüz yedi bin dört yüz sekiz lira yedi kuruş. dokuz milyon beş yüz yedi bin dört yüz sekiz lira yedi kuruş. Teklifleri açıyorum. EKAB'ın teklifleri açmasını bekliyorum. Bir sistem yoğunluğu var. EKAB'ın teklifleri açmasını bekliyorum. altı isteklimiz var. Birinci isteklimiz alt teknik mühendislik proje. Teklifi sekiz milyon altı yüz doksan dokuz bin yüz kırk lira. sekiz milyon altı yüz doksan dokuz bin yüz kırk lira. Teminatı iki yüz seksen bin Türk lirası.
Yedi.
yirmi yedi on bir iki bin yirmi beş uygundur.
Yirmi altı on bir.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler ve iş deneyim belgesi sunmuş. İkinci isteklimiz Liganer İnşaat.
Teklifi sekiz milyon üç yüz kırk yedi bin beş yüz Türk Lirası. sekiz milyon üç yüz kırk yedi bin beş yüz Türk Lirası. iki yüz elli iki bin teminat sunmuş.
İki yüz elli bin yeter.
yirmi sekiz on bir iki bin yirmi beş son geçerlilik tarihi uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler ve iş deneyim belgesi sunmuş. Üçüncü isteklimiz İskar Hafriyat İnşaat. Teklifi altı milyon dokuz yüz elli bin Türk Lirası. altı milyon dokuz yüz elli bin Türk Lirası. iki yüz yirmi beş bin teminat sunmuş.
İki yüz sekiz bin yeter.
yirmi sekiz on bir iki bin yirmi beş son geçerlilik tarihi uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler ve iş deneyim belgesi sunmuş. Dördüncü isteklimiz Kozlu İnşaat Mimarlık. Teklifi on dört milyon yedi yüz on bir bin yüz yedi lira. on dört milyon yedi yüz on bir bin yüz yedi lira. dört yüz elli bin teminatı.
Yeterlidir.
yirmi yedi on bir iki bin yirmi beş son geçerlilik tarihi uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler ve iş deneyim belgesi sunmuş. Beşinci isteklimiz Özbaraklar İnşaat. Teklifi yedi milyon dört yüz seksen sekiz bin altı yüz kırk lira. yedi milyon dört yüz seksen sekiz bin altı yüz kırk lira. üç yüz bin teminatı var.
İki yüz yirmi dört bin yeterlidir.
sıfır bir on iki iki bin yirmi beş son geçerlilik tarihi uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler ve iş deneyim belgesi sunmuş. Son isteklimiz, altıncı isteklimiz Genç Murat İnşaat Temizlik.
Teklifi dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan bir lira iki kuruş. dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan bir lira iki kuruş. üç yüz bin teminat sunmuş. yirmi altı on bir iki bin yirmi beş son geçerlilik tarihi uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler ve iş deneyim belgesi sunmuş. Teklifleri ve maliyetimizi tekrar okuyacağım. İşimizin yaklaşık maliyeti dokuz milyon beş yüz yedi bin dört yüz sekiz lira yedi kuruş. İskar Hafriyat altı milyon dokuz yüz elli bin. Özbaraklar yedi milyon dört yüz seksen sekiz bin altı yüz kırk lira. Ziganer İnşaat sekiz milyon üç yüz kırk yedi bin beş yüz lira. Alt Teknik Mühendislik sekiz milyon altı yüz doksan dokuz bin yüz kırk lira. Genç Murat İnşaat dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan bir lira iki kuruş. Kozlu İnşaat on dört milyon yedi yüz on bir bin yüz yedi lira. Birinci oturumu kapatıyorum.